Yeni bir TÜKETİCİNİN Sesi programına hoş geldiniz değerli tüketiciler. Bugün yine birbirinden önemli konularımız var. Biliyorsunuz son günlerde oldukça tartışılan bir konu 444'lü numaraların ücretli hale getirilmesi ve yine her geçen gün akaryakıta gelen zamlar ve benzeri konuları Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Sayın Nazım Kaya ile konuşacağız. Hoş geldiniz Nazım Bey.
Teşekkür ederim Hakan Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Canlı yayınımıza telefonla katılabilirsiniz. 0212 270 60 60 numaralı telefonlardan canlı yayınımıza bağlanabilir. Bizlere görüş ve şikayetlerinizi iletebilirsiniz. Yine Facebook ve Twitter'ın TÜKETİCİNİN Sesi sayfalarından da canlı yayınımız esnasında bizlere görüş ve şikayetlerinizi bildirebilirsiniz diyoruz. Ve hemen konumuza geçiyoruz. Nedir bu 444'lü numaraların ücretli hale getirilmesi? Nazım Bey, kamuoyunu siz bilgilendirdiniz bu konuda. Son günlerde oldukça da tartışıldı. Nedir bu durum?
Evet, 444'lü numaralar hayatımızda önemli bir yer edinmiş numaralardır.
Hı hı.
Bankacılık alanında, iletişim alanında, kamu hizmetlerinde, hastaneden randevu almada veya RTÜK'e şikayette bulunmada, Sanayi Bakanlığı'na şikayette bulunmada fazlasıyla kullandığımız bir arama yönü 444.
Hı hı. Hı hı.
Önceden GSM sektöründen abonelik alırken özellikle artık GSM sektöründe ve sabit telefonla haberleşmede de süre içeren paketler kullanılıyor.
Hı hı.
İşte 100 dakika, 200 dakika, 1000 dakika, 5000 dakika gibi.
Hı hı.
Tüketici burada hemen GSM sektörüne veya sabit sektöre hemen şunu soruyordu. 444'lü numaraları aramak da ücretsiz mi? Çünkü her yöne arıyorsunuz, bu süreyi kullanabiliyorsunuz deniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla tüketici de hemen 444'leri soruyordu. Ücretsiz mi? Elbette ücretsiz. Başına alan kodu koyarsanız ücretsiz olarak arayabiliyorsunuz deniyordu. Evet, tüketici de bu şekilde yapıyordu. Fakat BTK ne hikmetse alan kodu kullanılarak yapılan ücretsiz aramalar BTK'nın gözüne batmış olacak ki tüketici burada biraz ücretsiz iletişim hizmeti sağlamış olacak ki BTK bundan rahatsız oldu ve başına alan kodu koymadan arayın demeye başladı. Yani 444'ü direkt çevireceğiz artık. Tüketici burada eski alışkanlıkla 0 212, 0 216 işte bulundukları illerin alan kodlarını kullanarak bankacılık, iletişim veya diğer yerlere ulaşmaya çalışırken artık bu yeni yöntemle birlikte maalesef tüketiciye şu uyarı geliyor. Lütfen alan kodu kullanmadan arama yapın, direkt 444'ü çevirin.
Direkt 444'ü çevirdiğimiz takdirde operatörler tüketiciyi ücretlendiriyor. Dakika başına da 40 kuruşu geçmeyecek şekilde bir ücret uyguluyor. Ve 444'lü müşteri hizmetlerini aradığımızda bir aramanın neredeyse 10 dakikayı geçtiği aramalardan bahsediyoruz. Yani ben gelen telefon faturasındaki bir 50 kuruşa 1 liraya itiraz için müşteri hizmetlerini aradığımda artık maalesef ödeyeceğim bedel 4 lirayı bulmaktadır. Veya internet hizmetim kesildi diye ilgili firmayı aramaya çalıştığımda artık yüksek bedeller ödemek zorundayım. Oysa ki o uyarıda alan kodu kullanmadan arama yapınız dendiğinde yalnız arama şu kadar ücretlidir, dakikası 40 kuruştur diye uyarıyı da vermek sanırım etik olan buydu. Yani tüketicinin ücretli bir hizmet alması söz konusu ise önceden bilgilendirilmesi şarttır.
Yani normalden daha, bir de normalden daha fazla bir ücret herhalde, öyle mi?
Bu bilgilendirilmedi. Azami fiyat. Yani firmalar burada örneğin operatörlerden, GSM operatörlerinden bir tanesi bunun ücretsiz olduğunu beyan etti.
Hı hı, hı hı.
O ücret almayacağım dedi. Her yöne arama gibi, şebeke içi arama gibi değerlendireceğim dedi. Ücret almayacağım dedi ancak ücret alan firmalar da var. Şimdi burada sıkıntı tüketicinin niye ücretli hale getiriliyorsunuz sıkıntısı değil.
Hı hı.
Tüketici bu ücretli hale getirilecekse ücretini ödeyip hizmet almaya her zaman hazırdır. Tercihini yapar, arar veya aramaz. Ve kendisine 444'lü numaraları aramak ücretsiz diyen operatöre döner, der ki sen bana bunun ücretsiz olduğunu söylemiştin ama şimdi ücret alıyorsun, alamazsın benden demesi gerekiyor. Her yöne demesi bir defa bunu da kuşatan bir şeydir. Fakat firmaların bu şekilde uygulamasının yanında BTK böyle bir karar alıyor ve tüketiciyi bilgilendirmiyor.
Her yıl
Ben böyle bir karar alıyorum, ücretlendirilme noktasında aman dikkatli ol, yüksek faturalar ödeme diye tüketiciyi bilgilendirmesi gerekiyor. Bunu da yapmamakla tüketicinin mağduriyetine operatörler ve BTK işbirliğiyle ciddi bir neden oluşturulmakta.
ne yazık ki. Ne yazık ki.
Tüketici şimdi gelecek faturalarla birlikte sanırım yüksek bedeller ödeyecektir.
Hı.
Hazır kart, ön ödemeli hat kullanan tüketiciler o 444'ler aradığında hemen kredisinin düştüğünü görüyor. Ama faturalı hat kullanan tüketiciler maalesef faturalarında bu yüksek bedellerle karşılaşabilirler. BTK belki şu gerekçeyle bu karar almış olabilir. Hani 444'lü numaralar aramak ücretsiz oluyor müşteri hizmetlerini. Oysa ki müşteri hizmetleri bir kamu hizmeti görüyor artık. Birçok tüketiciye buradan hizmet vermek, danışma hizmetini karşılamak, bilgi hizmetini karşılamak istiyor. Dolayısıyla sırada bekleyen tüketicilerin zaman kaybetmemesi açısından daha etkin görüşme sağlanmasını istiyor. Ama şunun altını da çizmek gerekiyor. Hiçbir tüketici müşteri hizmetlerini arayıp da Mozart'ın bir senfonisini dinleme hayranı değil.
Hı hı.
Bana Mozart'ın senfonisini dinletiyorlar. Birincisi. İkincisi, ben müşteri hizmetlerini aradığımda şunu alırsan şu fiyata, şunu yaparsan bu fiyata diye o firmanın reklamlarını dinleyeceğim, bir de üstüne para ödeyeceğim. Bunun da meraklısı değilim. Ben sadece sorduğum sorunun cevabını en hızlı şekilde alma hakkına sahibim. Bunu bana versinler.
Muhakkak. Muhakkak.
Yoksa ben kalkıp da müşteri hizmetlerini böyle 10 dakika, 15 dakika yoracak kadar, meşgul edecek kadar bir sevdaya sahip değilim.
Zaten bu kamu kurumları tüketiciyi bilgilendirme yükümlülüğünü aslında tam olarak yerine getirmiş olsalar belki sorunların yarısı hallolacak değil mi?
Hayır, yaptıklarının muhataplarından, bu girişimlerinden etkilenen kesimin tüketici olduğunu bilseler, yani tüketiciyi bilgilendirme sorumluluğunu bırakın, bu yaptığımız düzenleme tüketiciye şu şekilde etki yapabilir hissiyatını taşısalar, bunların hepsi ortadan kalkacaktır.
Hı hı.
Yani cep telefonu faturalarını kendileri ödeseler, 444'leri aradıklarında bir 10-15 dakika bekliyor olsalar bu kararlar alan kişiler sanırım aynı mağduriyeti yaşayacaklardır.
Bir ay bir asgari ücretle geçinmeye çalışsalar değil mi?
Evet ve bir daha böyle tüketiciyi dara sokacak, tüketiciyi dar boğaza sokacak kararlar almayacaklardır.
Hı hı. Sonra birkaç liranın o iteledikleri, o küçümsedikleri, ya zaten birkaç lira oynuyor ne olacak ki demenin farkını da anlarlar yani.
Evet. Dedikleri rakamlar aynen öyle, kesinlikle.
Yeter bir ay asgari ücretle yaşasalar bu tür durumların.
Ha burada 444'lerle ilgili alınan karar ne kadarlık bir kesimi etkiliyor onu da söyleyelim. 65 milyon GSM abonesi var bu ülkede.
Hı hı.
17 milyon da sabit telefon abonesi var. Demek ki 82 milyon tane abone 444'lü aramalardan etkilenmiş durumda.
Hı hı.
BTK şunu yapsaydı, ben böyle bir karar aldım. BTK'nın bu karar almasının gerekçelerinden bir tanesi şu söyleniyor. İşte her ilde karışıklığa neden oluyordu bu. Yani şöyle mi arasak, böyle mi arasak? Dolayısıyla bu karışıklığı kaldırmak ve tek düze bir numara oluşturmak. Yani 7 numaralı 444 ile başlayan aramayı sağlamak adına bu kararı aldı. Yani Türkiye'de tüketici böyle seyyah gibi Türkiye'nin her tarafını gezmiyor. Bugün Ağrı'da, yarın Trabzon'da, öbür gün İstanbul'da değil ki alan kodlarını karıştırsın da ya acaba alan kodu neydi? Ha çok da karıştırıyorsa cebinde bir ajanda vardır. O ajandadan bakar, o ilin alan kodunu bulur, yine arardı.
Hı. Tüketici seyyah gibi gezemiyor aslında bu benzin fiyatlarından dolayı değil mi?
İşte evet, yani eski seyyahlar gibi geziyoruz artık.
Bu gezemiyoruz artık. Daha dün zam geldi. Ne olacak bu benzin fiyatları?
Yaya olarak gezeceğiz Hakan Bey. Belki de artık biyolojik taşıtlarla gezeceğiz.
Hı hı.
Mekanik, elektronik taşıtlar devreden çıkacağız. Biyolojik taşıtlarla gezmeye başlayacağız. Yani at arabası belki, belki merkeplerle eski toprağa dönüş başlayacak belki.
Bu gidiş onu gösteriyor gerçekten.
Bu sisteme gidiyoruz. Kaldı ki bugün zaten araçları olan insanlar da maalesef bu zam zulmüyle artık araçlarını kullanamamaktalar.
Hı
Bugün insanların en çok kullandığı kelimelerden bir tanesi İstanbul Kart. Özellikle İstanbul için söyleyelim veya her ilde toplu taşıma ödeme aracı neyse, işte Akbil gibi manyetik cihazlar konuşuluyor.
hı. Hı hı. Hı hı.
Nereden alıyorum, nasıl alabiliyorum acaba? Şuradan şuraya otobüs, minibüs var mı diye soruluyor. Herkes toplu taşımaya yönelmek zorunda kaldı. Toplu taşımaya yöneltmeyi sevdirerek yapabilirdik. Ülke menfaatleri, toplumsal menfaatler düşünülerek bu sağlanabilirdi. Ama insanların bankaya borçlanarak taşıt almaları ve şimdi o taşıtı kullanamamasına rağmen hala faiziyle taksitlerini ödemeleri, hatta bazılarının artık ödeyemeyip zar zor ekonomisini düzeltmeye çalışması, bu ciddi bir sıkıntıdır. Yani aracımız bizim garajda yatacak, taksitini ödeyeceğim, benzin kullanıp aracıma binemeyeceğim. Bugün tüketici bütçesini akaryakıt fiyatlarına göre ayarlamak zorunda bırakıldı.
Ne yazık ki.
Yani çok net söylüyorum. Şimdi çok basit bir tespit var. Ya akaryakıt fiyatları bu kadar zamlanıyor. Benzin istasyonlarında araç kuyruğu oluşuyor. Ne iş kardeşim?
Hı.
İnsanlar çok tüketiyor. Demek ki etkilenmiyor. Hayır. Bir sonraki gelecek zamdan etkilenmemek için insanlar her gün aracının deposunu dolduruyor. Akşam evinin önüne park ediyor. Sabahki zamdan etkilenmek istemiyor. O yüzden petrol istasyonları tıklım tıklım oluyor.
Hı hı. Benim aklıma şey geldi. Şimdi bu her gün zam haberi, zam haberi falan bir Yeşilçam filmi vardı. Kemal Sunal'ın oynadığı. Hatırlar mısınız bilmem. Orta Direk Şaban'dı herhalde ismi. İşte her gün zam geliyor, her gün zam geliyor falan filan.
Evet.
Filmin sonuna doğru da artık bir gün zam gelmeyince insanlar delirmeye başlıyor. Nasıl zam yok falan filan diye. O günlere doğru mu gidiyoruz yani?
Evet, aslında üretilen bahaneler çok bariz ortada.
Akaryakıt. Hı.
Avrupa'daki soğuklar bahane edildi. Kasım ayıyla birlikte bir zam furyası başlatıldı. 20 Kasım'dan 8 Şubat'a kadar benzine 7 kez zam yapıldı.
Avrupa'daki soğuklar nasıl etkileyebilir benzin fiyatını?
<clears throat> 3.87'den 4 lira 16 kuruşa çıktı benzin. Yani %17'lik bir zam geldi. Yani 29 kuruş zam yapıldı benzinin litre fiyatına. Kasım ayında Avrupa'daki soğuklar bahane edildi. Niye? Avrupa'da soğuklar arttı, petrol tüketimi arttı. Yakıt tüketimi. Araçlar daha fazla yakıt kullanmak zorunda kışın. Evet, doğaldır. Daha çok yakar, ancak yol alır filan. Bu nedenle akaryakıt fiyatlarına zam yapıldı. Avrupa'daki soğuklardan dolayı. Avrupa'daki soğuklardan dolayı Avrupa'daki benzin fiyatlarına zam yapıldı mı ki sen Türkiye olarak buradan hemen işkilleniyorsun, <laughs> üzerine vazife ediniyorsun. Avrupa'daki soğuklardan dolayı biz zam yapıyoruz. OPEC ne kadar talebiniz varsa kardeşim ben üretmeye hazırım diyor. Bunu Kasım ayından beri söylüyor.
Yani nerede petrol arzında sıkıntı yaşandı ki sen zam yapıyorsun? Bu yetmezmiş gibi tüketicinin kabusu devam ettirildi. Libya'da olacak ya, bir kaos çıkacak ve Libya'nın petrolü en zengin petrol kabul edilecek ve hemen Libya'daki ayaklanmanın faturası tüketiciye ödettirilmeye başlandı.
Hı.
Libya'daki ayaklanmayla birlikte Türkiye'de benzin fiyatlarına, mazot fiyatlarına sürekli zam zam zam.
Hı.
Şimdi
Spekülatif bir durum var gibi. Yani
fazlasıyla Enerji Bakanımız da aynı şeyi söyledi ama
bir nevi borsaya dönüştürüyorlar gibi yani. Orada bir olay var, benzine zam.
borsada düşüş de vardır ama Hakan Bey, borsada düşüş de vardır.
Orada bir olay, benzine zam falan. Burada düşüş de yok değil mi?
Burada düşüş yok.
Tek taraflı.
Çok net söyleyelim. Avrupa'daki soğuklardan dolayı zam yaptık.
Hı.
Libya'daki kaostan dolayı anında zam yaptık. Yani kaynağından çıkan petrol daha zamlanmamışken benim pompamdaki fiyat anında arttı.
Tüketimde.
İndirim aşamasına geldiğimizde şimdi Mayıs ayıyla birlikte Avrupa'daki soğukların etkisi azalacak. Şurada birkaç gün, belki bir iki haftada Libya'daki olaylar durulacak. Hadi şimdi şu fiyatları indirin bakalım.
Hı.
3.87'yi görmek istiyoruz biz tabelalarda demek istediğimizde. Efendim indirim oldu ama varil fiyatlarında indirim sağlandı ama o indirim sağlanan petrol daha pompaya ulaşmadı henüz. 3 ayı buluyor bu. Zam yaparken 3 ay beklemiyorsun, 3 dakika. Zam yaparken 3 dakika, indirim yaparken 3 aylık süre istiyor bizden. Yani unutturma politikası. Ama burada bir sıkıntı şu, rafineri ve dağıtım sektörü burada hükümetin vergi politikasını gerekçe gösteriyor. Hükümet de efendim